Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gözü kapalı eşya yiyecek karışık challenge'ını yapıyoruz. Üç hakkımız var. Bu üçüncü de bilemezsek yanarız. O zaman haydi başlayalım.
Evet Ömür Hazal, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım ne gelecek. Geldi mi?
Bil bakalım neymiş?
Ne? Yiyecek olmalı bu. Değişik bir şey. Parça parça bir şey var içinde ama.
Neye benziyor?
Mercimek.
Evet, bildin.
Bildim.
Gerçi
Oo, pirinç diyecektim, aklıma bir anda mercimek geldi.
bildin. İstersen bakabilirsin.
Bakayım ben.
Evet, emin olmak için.
Mercimekmiş.
Süpersin. Evet, kapatıyoruz.
Bakalım ne gelecek. Geldi mi?
Geldi.
Su. Su şişesi değil mi? Su değil mi?
Bir hakkın gitti.
İki hakkım var hemen. Şey bu. Ne bu ya? İçinde sıvı bir şey olmalı bunun ya. Tanıdık geliyor ama
<laughs> Çok mu tanıdık?
bilmiyorum. Elleyince yağ, ne yağ ama bu sıvı yağ.
Evet. Aynen.
Sıvı, sıvı yağ, evet.
Aynen. Evet. Evet. Evet, bildik.
Biliyorum.
Bakabilirsin.
Gerçekten de sıvı yağymış.
Evet.
Öbür, öbürü gelsin. Öbürü gelsin.
Gelsin bakalım.
Ay çok soğuk bu. Bu ne? Buzlu bir şey. Süt. Süt.
Maalesef.
İki hakkım.
İki hakkınız var.
Ne olabilir ki yani böyle şey suyu. Meyve suyu olabilir mi?
Evet. Evet. Evet.
Yes. Biliyorum arkadaşlar. Bakayım. Evet, meyve suyu. Gelsin. Bu çok hafif. Bu ne? Aa. Çok değişik bir şey. Bunu tahmin eder. Bu ne ya? Şey mi? Ne bu? Nohut.
Değil.
Bu ne? Gerçekten bunu bilmiyorum. Bu ne?
Evet, süreniz bitiyor.
Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da pes diyorum. Ne bu? Açayım mı gözümü? Bakacağım.
Kaybettin, evet.
Ne? Çekirdek mi?
<laughs>
Olamaz.
Evet, kapatalım.
Devam.
Kapatalım.
Gelsin.
Geldi.
Bu mu? Bu. Bu şey. Şey ya. Tereyağı. Tereyağı olabilir mi?
Değil.
Ne olabilir ki bu? Krem gibi bir şey. Peynir. Peynir diyorlar ya.
Ya yaklaştınız.
Peynirse bir şey peyniri. Bir peynir adlı. Ne?
Aa, hatırladım. Bu benim sevdiğim bir peynir.
Evet.
Labne. Kesin labnedir bu. Öyle mi?
Bravo.
Labne. Yes, bakacağım, bakacağım. Labne. Labne. Diğer ürünümüz gelsin.
Hemen geliyor ürünümüz. Evet.
Su mu?
Aynen.
Bu çok soğuk.
Çok soğuk.
Ben bunu bilemiyorum. Bu ne? Sıvı bir şey. Evet, sıvı bir şey. Dolaptan çıkmış herhalde. Soğuk çünkü. Meyve suyu desem
Yani yaklaştınız.
o zaman küçük kola. Küçük kola mı? Öyle. Var ya. O da mı değil?
Değil.
Asitli bir şey kesin o zaman.
Evet. Evet.
Bir hakkım kaldı. Kız, bu, bu ne olabilir böyle? Gazoz, gazoz. Soda. Soda. Soda mı? Soda diyorum. Soda mı?
Bakalım.
Sodaymış. Bildim. Ha, ya bilmiş gibi oldum, bilmiyorum.
<laughs> Bildiniz mi?
E yani hadi baş devam edelim.
Tamam. Geliyor.
Bu ne? Açacak şey değil. Bu konserve mi? Konserve mi? Değil mi? Ne bu? Bir hakkım gitti. Kesin bir hakkım gitti.
Konserve ama ne? Ne konservesi?
He bak bilmişim ona. Şey konservesi. Biber. Biber mi?
Değil.
Biber konservesi var mı ki onu da bilmiyorum. Domates şeyi. Neyi konservesi?
Evet. Domates neyi?
Şey. Ne olabilir ki? Dur. Salça.
Salça.
Salça. Bakacağım bakacağım.
Evet.
Bilmişim ya, bilmişim.
Harikasın, harikasın.
Hemen gözümü kapatayım.
Hemen kapatıyoruz ve
Pipetli. Pipetliyse hemen bilirim zaten. Meyve suyu. Meyve suyu mu? Değil mi?
değil.
Çilekli süt. Çilekli süt mü?
Değil. Son hakkınız kaldı.
Muzlu desem olmaz bence. Muzlu yok bizim evde çünkü. Ne olabilir? Çikolatalı. Çikolatalı mı?
Ne çikolatalı ama.
Süt, süt.
Evet. Evet.
Meyve suyu de hayır dediniz.
Evet.
Evet, bakayım bir bakayım. Evet öyle. Devam.
Evet. Ve son
Devam, devam. Son mu? Gelsin.
geldi.
Bu. Ay kokusu gitmiş bu. Koku da yok. M- meyve. Meyve mi? Ne bu ya?
Yaklaştı.
Top gibi. Ne olabilir ki? Bunu da bilmiyorum. Isırayım mı?
Yok, öyle bir hakkın yok.
Ya tamam.
Yandınız bence.
Bence de yani bu ne? Açıyorum gözlerimi.
Bilemedim. Ve limon.
Limon ya. Bilemedik. Bitti mi?
Bitti.
Tamam o zaman. Şunu çıkaralım. Evet arkadaşlar, bu kadar bildim, bu kadar da bilemedim. Bence iyiydim. Bence sorun yok. O zaman kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.